Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün GTA 3 videosu çekiyorum gördüğünüz gibi. İlk görev çok sıkıcı olduğundan dolayı size böyle bir karşılama yaptım. Bir yer GTA'nın başından başlıyoruz tablette. Adamı alıyoruz, buraya götürüyoruz. Burası bizim evimiz oluyor. Öyle. Burası da garajımız olacak. Bu arada yorumlara ne zaman GTA gelmesini istiyorsanız, onun gününü ve ne kadar aralıkta gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. GTA'nın çok gelmesini istiyorsanız videolara like atmayı unutmayın. GTA 3 mü gelsin, GTA Vice City mi gelsin? Onu da yazarsanız sevinirim. Yoksa ikisini de sıkıştırayım mı? Onu söylerseniz sevinirim ve ona göre video ayarlarını yapacağım. Videoyu izledikten sonra hemen yazın ki ardından bir tane bilgilendirme videosu çıkaracağım. O bilgilendirme videosunda hangi gün hangi videoyu çekeceğim yazacak. O yüzden hemen yazarsanız sevinirim. Hemen şöyle gidelim. En baştan başladığım için sinir oldum. Yeni bölüm açayım dedim. Eski bölümümü sildim. Yanlışlıkla. Sizi sadece şarkının akışına bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar fark ettim.
Beni takip ediyorsunuz. Tamam, abone oldunuz. Güzel bir şey. Ama yalan yani, nasıl desem, bu bazı kişilerin tabi, beni sevenlerin değil de bazı kişilerin abonelikleri biraz sahte geliyor. Tamam, videoyu beğenmemiş olabilirsiniz. Ama bu ağır bir söz de olabilir size göre. Ama söyleyeyim. Videoyu beğeniyorsanız gerçekten like atmayı unutmayın. Her videoda söylüyorum bunu. Lütfen like atın. Bu like'ları görmek beni mutlu ediyor yani. Videoyu beğenmenize seviniyorum. Tabi beğenmediniz diyorsanız beğenmeme tuşu da var yani. Onu da basabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ama bir şey yapın yani. Karar verin. Kaç dakika olmuş? Daha 3 dakika olmuş. Çok az. Şuna bine. Bu arada çoğunuz biliyordur ama ben yine de söyleyeyim. GTA'da tablette, PSP'de benim bildiğim, diğerlerinde de oluyordur. Galiba oluyordur. Tam bilmiyorum diğerlerini ama bunlar da kesin oluyor. Taksiye bindiğinizde 1500 lira vermişti değil mi bize? Taksici yolcu taşıdığı için para şey de oluyor. 35 liramız geldi. Sağ üst köşede görüyorsunuz. Bu arada videoya çok çok aralık verdim. Özür dilerim. Zamanım olmadı. Kuzenlerimde falandım. Onu eziyor muyduk ki? Ha, öldür diyor. Tamam. Direkt ezeyim.
Tamam, öldü. Arabaya bineceğiz. Tamam. Ne güzel de sevmiştim şarkıyı ya. Sopaya gerek yok. Direkt ben arabayla. Ne gerek var sopaya? 2 saat uğraşacağım. Buradan bizi boyacıya götürecek. Orada bazılarınız biliyor. Çoğu kişi biliyordur bunu, GTA'yı seven. Tabi sevip de bilmeyen olabilir. Ben yine de göstereyim. Boyacıya da gideceğiz. Acelemiz yok. Oradan evet. Şunlardan molotov kokteyli çıkıyor. Tamam, bineceğim. Şu para çıkıyor şundan. Çok hayret bir şey. Size vurduğunda kaçmıyor da molotof da atmıyor. Geberiyor sadece. Evet. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz küfür etmemeye dikkat ediyorum. Videolarda küfür olmasın diyorum. <clears throat> Ama bazı yerlerde gerçekten mesela ağaç videosu falan çekeceğim. Korktuğumda küfür edebilirim. Özür dilerim şimdiden. Küfür duymamak istiyorsanız öyle videoları izlemeyin. Bir de o zaman niye çekiyorsun derseniz, yani bu benim zevkim. Çekmek istiyorum. Şimdiden uyarayım, küfür duymak istemiyorsanız korku videolarını izlemeyin. Onu şimdiden söyleyeyim. Bir de multiplayer Minecraft Hunger Games veya bağlandığımda bir arkadaşımla onunla böyle şakalaşırsak, küfür falan edersek yani kızmayın. Şakalaşıyoruz. Aramızda yani kimseyle kızgınlığımız yok. Öylesine yani küfür az ediyoruz zaten.
Şu ana kadar çoğu videoda hiçbir şey yani demedim. Bir okulda bir tane video çekiyordum. Onda da lanet olsun demiştim. Onu iyi hatırlıyorum. Başka bir şey dediğimi hatırlamıyorum yani. Benim bildiğim kadarıyla başka küfür, kötü bir söz lan lan demişimdir. Taş patlasın salak demişimdir. Onlar da belki. Evet, bundan sonra nereye gideceğiz? 1000 liramızı alacak. Şimdi bedava yaptı hayret. Bu arada GTA'da sizin bilip de benim bilmediğim bir şey varsa lütfen yorumlara yazın ki ben de öğreneyim. Hile falan, para hilesi, güzel arabalar nereden çıkıyor, onun gibi şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de öğrenmiş olayım. Bu arada bazılarınız şimdi GTA'da ne kadar geride ezik falan diyecek. Aslında ilerlemiştim. Videonun başında dedim. Bu bölümü açıp size GTA'yı en baştan göstermek için, tablette nasıl GTA 3 var diye göstermek için yeni bölüm açtım. Tabi o yeni bölümde diğerini siliyormuş. Diğerini de sildi. O da silindiği için öyle oldu. Hadi bakalım. Yani bu arabaya bu korna sesi yakışıyor mu Allah aşkına? Tır sesine benziyor ya. Homurdanıyor sanki araba ya. Bildiğimiz homurdanıyor ya.
Bir benzetme yapacağım da neyse. Yapmayayım şimdi. GTA'da da yapılacak bir benzetme ama şimdi yapmayayım o benzetmeyi. Biraz ağır olur. Yani şu yazıyı görüyorsunuz değil mi? Bu yazı gibi homurdanıyor. Bu yazıyı yapıyor. Yaparken de homurdanıyor gibi ses çıkartıyor arabanın kornası. Yazıyı gören sesin de anlamını anladı.
Hey, I gotta talk to you. All right, Mick.
Atlıyorum konuşmalara çünkü uzun sürüyor. Dakikamız gidiyor. Sonra dersiniz ki çok az görev yaptım falan filan. Burada ne yapacağız? Aa, yanlış yere gidiyormuşuz. Boşu boşuna birini ezdim. Bu görevi hiç anlayamamıştım. Ama sonra anladım. Daha da mı gideceğim? Bin bin. Tövbe. Kaç dakika olmuş? Evet arkadaşlar. 13 dakika olmuş. 15 dakikada fazla çekemediğim için tabi buraya da geçemiyorum. Hızlı olmaya çalışacağım. 2 dakikam var. Az görev oldu. Kusura bakmayın. Bu 15 dakikanın şeyini de bulmaya çalışacağım arkadaşlar. 20'ye çıkaracağım bunu. Evet. 2 dakikada oraya götürmem gerek. Öyle bir süre yok aslında ama benim için var. Yoksa videoyu çekemem. Hadi ya bas. Yetişirse. Evet arkadaşlar, yetişemiyor. Görüşmek üzere, bay bay.